Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Merhabalar. Ali Necati arkadaşlarına anlat bakayım. Bugün ne yapacağız?
Bugün gezmeye gideceğiz.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Gezmeye.
<laughs> Yok ya, ne gezmesi ya.
Ne gezmesi oğlum ya? Konuşmuştuk ya. Ne yapacağız? Ali Necati kabullenmiyor arkadaşlar.
Ee, saçlarımızı keseceğiz.
Bugün bugün Ali Necati saçlarına veda ediyor.
Çat çat.
Bugün Ali Necati'nin saçları kesilecek arkadaşlar.
Kuaförü. Kuaförü benim.
Kuaförü de babamız olacak.
Ben hemen makasımızı, tarağımızı getireyim.
Ali Necati bir gelsene, bir şey diyeceğim. Ali Necati arkadaşların diyor ki Ali Necati'nin saçları kel mi olacak?
Evet.
Nasıl kel olacak?
Böyle tam saçlarım yok olacak. Aa, yok yok yok. Ya, nefes oldu.
Sizce Ali Necati'nin saçlarını nasıl keselim?
Arkadaşlar makasımız geldi. <gasps> Ali Necati babam bununla mı tıraş edecek seni?
Dan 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 dan.
Aa, biz de onu keserik çok keserse.
Alır mı ya?
Kel mi yapacaksın Ali'ye?
Ali'yi nasıl yapacağım?
Ali var ya arkadaşlar, şimdi babası öyle bir model kesecek ki hepiniz çok şaşıracak.
Asker tıraşı yapacağım, asker tıraşı.
Ay, ay gidecek mi bu güzelim saçlar?
O güzelim saçlar.
Gidecek mi bu güzelim? Hadi o zaman havlumuzu da alıp dama çıkalım.
O güzelim saçlar. Dama çıkalım.
Damla keselim.
Gelin.
Bardak yardık var.
Ali, şimdi o saçlara veda etme zamanı. Veda ettin mi saçlarına?
Evet. Ah, hani bir şey var.
Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak. Babam makası da getirmiş. Bunu da saçına sıkacağız.
Sen bak tara.
Ali o saçlar gidecek.
Hani bak tara.
Ali saçlar gidiyor.
Anne bu babamın tarağı, bu da benim tarağım.
Evet, senin saçların gidecek şimdi. Vedalaş saçlarınla.
Böyle ağlatmıyor.
Arkadaşlar Ali Necati'nin bugün saçlarına veda ediyoruz.
Ben Berber Abuzer.
Abuzer mi?
Abuzer. <laughs>
<laughs> Ali hazır mısın sandalyeye oturmaya?
Veya havlu verdik. Tamam, yok yok yok.
Hazır mısın?
Yok yok.
Kaçma, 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 hiç kaçma. Çünkü o saçlar gidecek. Hadi o saçlar gidecek, gel buraya.
Ay buradaki kahve bir şey.
Berber koltuğu, bak berbere götürmüyorum seni korkarsın diye.
Anne bir şey bilemiyorum.
Berber Abuzer'e hoş geldiniz.
Hadi gel bakalım, otur bakalım.
Vallahi.
Buraya otur, buraya oturun. Ben sizi oturtturayım.
Hangisine oturmak istersen.
Tamam, oturalım.
Oturun bakalım.
Arkadaşlar saçlar gidiyor.
Berber Abuzer.
Bu video özel bir video. Ali Necati'nin doğduğundan beri hiç kesilmedi saçları. Hiç kestirmedik biliyorsun değil mi Ali? Önce biraz ıslatacağız.
Evet.
Evet, havluyu koy istersen altına.
Tamam.
Havlusunu getirdim.
Evet.
Ali heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Berber Abuzer şöyle bir yapayım ya.
Ay hiçbir şey demiyor kesilmesine. Eskiden müsaade etmezdi. Artık bir şey demiyor.
Bu ne ya?
Berber oğlum.
Berberler önce havlu sererler saçlarının altına.
Ya lan bu ses de neydi?
Sen hiç berbere gitmedin çünkü Ali Necati. Seni hiç daha saçını kestirmedik çünkü.
Tabii. Kestirmedik.
Evet. Ali Necati baban saçlarını ıslattı.
Evet.
Şu anda saç kesimi başlayacak arkadaşlar. Saçlara veda ediyoruz. Ali Necati'nin bütün saçları gidecek şimdi.
Ay Alişim, çok güzel uzatmıştım saçlarına. Baban hepsini kesecek.
Yok, hepsini kel edeceğim.
Baban hepsini kesecek anneciğim. Hih, kel olacaksın.
Ya.
Saçsız kalacaksın.
Ya.
Aa, nasıl bir şey olacak acaba? Bakalım bakalım.
Çok merak ediyoruz.
Ben de merak ediyorum.
Evet.
Saçların da uzamış bayağı.
Ben merak ediyorum, üzülüyorum.
Evet, kökü Ali dedi mi Ali Necati?
Ben üzülüyorum.
Tabii.
Üzülüyor musun?
Üzülüyor mu?
Üzülme bebeğim, neden üzülüyorsun? Saçların gidecek diye mi?
Evet.
Üzülme aşkım, üzülme.
Oy, kurban olurum ben sana.
Ay ölürüm ben senin üzülmene, üzülme. Erkekler saçlarını bazen keserler, tıraş olurlar anneciğim. Senin doğduğundan beri hiç kestirmedik çünkü saçlarını.
Evet. Evet.
Evet Ali Necati kımıl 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 kımıl.
Kımıl kımıl olma ama.
Dur bakalım.
Yok ya dur.
Saçlarını taramıştım aslında banyoda. Ali, ilk makas geliyor. Ali ilk makas geliyor.
Anne.
Ay bakalım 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 ilk makas geliyor. Merak etme merak etme. İlk makas geliyor. Ay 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 gitti ilk makasla birazı. Hey, arkadaşlar saçlar gitti gidiyor.
Evet.
Ali ben keseyim mi, ister misin?
Diyor.
Yo yo diyor, bakar mısın? Niye, baban daha mı güzel kesiyor?
Canım ben eskiden kuafördüm ya.
Bakalım bakalım nasıl kesiyormuş babamız. Bakalım bakalım. Ali saçların da bayağı uzamış biliyor musun?
Evet.
Hem de nerene kadar? Belini geçmiş artık. Arkadaşlar bu saç kesimi evet beni çok üzüyor şu anda. Kel olacak Ali Necati.
Ama saçları da çok uzamış.
Görüyor musunuz? Ay yavrum benim. Belik belik örüyordum saçlarını. Belik belik topluyordum saçlarını.
Bu tarafa geçelim.
<laughs> Üzülüyor musun bebeğim?
Yok babacığım ya, bak şimdi.
Babası üzülüyormuş.
Bak saçın bitsin diyeceksin ki aa babacığım ne kadar güzel yapmışsın diyeceksin.
Bakalım bakalım nasıl bir tıraş olacak.
Çok mutlu olacaksın.
Kısacık erkek tıraşı tam olacak şimdi Ali. Çünkü bütün yorumlarda yazıyorsunuz. Ali Necati'ye kız mı erkek mi? Bu kız diyorsunuz.
Oğlum ya.
Benim oğlum erkek. Sadece saçları uzun.
Ya kız oğlum ya.
Ne oldu?
Kız oğlum.
Ne, ne gibi oldu?
Kız kız.
Kız gibi mi?
Hmm, öyle
Kız oğlum.
Kız gibi olman için saçının uzun olması lazım.
de.
Biz artık kesiyoruz. Artık kısa saçlı olacaksın.
Tabii.
Kesmeyin.
Keselim biraz ya.
Kel yapacağız.
Kelme.
Dur saçını bırak.
Kelme. Oğluma kıyamam. Ay yerim ben de. Çok tatlı oldun ama Aliş.
Yok ya.
Ay, ay babası orada başladı. Uçlardan başladık. Bakın bakın gidiyor. Gidiyor. Güzelim uzun saçlarımız gidiyor.
He?
Evet biraz öne doğru gel Ali sen.
Sen biraz öne doğru geç oğlum.
Ya.
Gel biraz öne doğru, baban tam görsün saçını.
Saçını göremiyorum ama.
Ayağa kalksana babası.
Olur, daha güzel olur. Hadi ayağa kalk.
Hadi gel ayağa kalkalım.
Nasıl aldın?
Heh. Evet işte. Bakın bakın şuna. Bakın bakın şimdi Ali Necati. Arkadaşların diyor ki Ali Necati saçını hiç kestirdi mi?
Yok evet evet evet.
Hiç kestirdik mi?
Yok evet.
Hayır anneciğim, sen daha hiç berbere gitmedin ki. Hiç kesilmedi. Bu ilk defa kesiliyor. İlk tıraşını da babamız yapacak. Babamız kesiyor. Nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Yok ya çok kötü.
Kötü mü?
Kötü mü? Niye?
Fıstık gibi yaptım saçlarını.
Yok ya ben havlu çıkaracağım.
Çıkar çıkar tamam.
Ver havlunu. Ver havluyla rahat edemedi Aliş. Arkadaşlar saçları da bayağı uzamıştı çünkü. Gidiyor. Gidiyor. Gidiyor oğlumun güzelim saçları gidiyor. Ali saçından sonra babanı ıslatacak.
Yok yok oğlum ya.
Babası, babası ya söyleyeyim bir şey olmaz.
Hortumu takıyor. Söyleme. Söyleme. Babana bir ceza vermemiz lazım bundan sonra. Arkadaşlar babasına şimdi bir ceza vereceğiz biz.
Ya sana bir ceza vereceğiz ama çok kötü.
Saçlarını kessin. Benim oğlumun saçlarını böyle kestiği için şortta görürsünüz cezamızı. Birazdan ona ceza vereceğiz. Videoya dahil etmeyeceğim. <gasps> Ay canım. Çok güzelmiş. Bakın uçuyor saçları. Bakın buralarda.
Oğlum sen şey yapma.
Sen kımıldama bebeğim. Heh, görürsün nasıl.
Ama anne, anne şey saçlarımı ya olsun.
Oğlum dur.
Evet, toplayacağız onları.
Ya olsun ya.
Yıkayacağız şimdi.
Ya saçım gidiyor.
Evet, çok güzel oluyorsun ama çok yakışıklı oluyorsun. Daha kesecek baba.
Yok ya kötü oluyor.
Kim demiş? Benim de kesecek şimdi uçlarını.
Benimki daha bit.
Benimkini de kesecek baban uçlarını.
Bit, bitti. Bitti ya.
Biter biter. Kedilere bakın. Kediler de minnoşlar da burada.
Bitti.
Yavrular.
Bitti.
Öyle ver kesseydik.
Dur hoşum ya.
Bakalım.
Dur.
Fısfısından sıksın biraz. Heh, heh, heh. Oh, ıslak ıslak olsun ki annem. Güzel olsun. Yoksa kuru olursa biçimsiz olur. Arkadaşlar, Ali Necati saçını kestirsin diyenler yorumlara kestirsin, kestirmesin diyenler kestirmesin yazsınlar. Ali uzun saç yakışıyor diyenler yorumlara yazsın.
Ne şimdi hele?
Tamam, yaptıracağım. Necati huysuzlanmaya başladı. Ali Necati saçlarıma dokunmayın diyor ama artık çok geç. Gidiyor o saçlar. Gidiyor artık o saçlar. Şimdi kel olacaksın. Ay Ali, seni kel düşünemiyorum. Nasıl olurdun acaba? Şimdi göreceğiz nasıl olacağını.
Dur.
Arkadaşlar, Ali Necati ağlayacak. Üzüntüden ağlayacak. Ağlayacak. Çok mu üzüldün?
Çok üzüldüm.
Üzülme bebeğim. Yine uzar kökü sende.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi Ali Necati? Keşke biri benim saçlarımı da böyle kesebilse.
Ya baban kuaföre gitmeye korkuyor çok keserler diye.
Ben de camı koparacağım.
Bakayım nasıl alıyorsun?
Aa, tamam yeter yeter.
Yeter ya.
Tamam değil mi? Boyu yeter. Ha.
Boyuna girmiyorum ben ya.
He. Kalk ayağa, bitti bitti, daha makası yapmıyor.
Bitti lan bitti, şu tarafını düzelteceğim.
Mahsus tarıyor gibi yapacak.
Anne ya bak yap.
Ali Necati azıcık kaldı. Hadi birazcık daha kessin baban.
Gel, çok az kaldı. Ben seni tutuyorum, korkma.
Arkadaşlar daha başındayız. Ali Necati su kaynatmaya başladı.
Şuralarını da düzelteyim oğlum.
Bu saçların hepsini nasıl keseceğiz biz şimdi? Hey, Ali Necati. Ali Necati baban azıcık kesiyor, merak etme. Yavaş yavaş çıkıyoruz arkadaşlar.
Ya baba yeter yeter.
Hey, niye niye? Azıcık kesiyor ya, bak daha kesmeye yeni başladık zaten.
Kes.
Bak minnacık.
Yeter yeter. Yeter ya.
Ali Necati babanın saçını keselim mi istersen?
Baba yeter.
Keseyim mi babanın saçlarını?
Dur bakıyorum babacığım.
Anne ya daha da kötü. Daha da o kötü olsun babam ceza.
<laughs> Ali Necati arkadaşlar su kaynatıyor.
Nasıl oldu sence?
Bakalım bakalım. Bir tarakla.
Baba yeter yeter baba yeter.
Dur bakayım bakayım aşkım.
Yeter.
Bir dur bakayım düz.
Dur.
Yeter yeter.
Dur.
Dur.
Dur Ali iş bir dur. Ay Ali Necati nasıl keseceğiz bu biz bunu kısacık? İzin vermiyor. Nasıl kısaltacaksın?
Ya baba baba.
Şuradan sok makası.
Sokayım mı?
Yok yok.
Şuradan girsin.
Baba.
Şuradan sok makası. Sok sok sok.
Ya yok ya yok ya.
Niye niye?
Yok ya.
Ay Ali Necati bu kadar kestirdi.
Aa! <laughs>
Gel buraya. Kel yapacağım. Bana ver.
Arkadaşlar şimdi soracak mısınız, kesmeyecek misiniz?
Evet, yorumlara yazın. Tarasın mı kessin mi?
Gel.
Baba, baba ben de çiçeği tarafları kesmedi. Artık, artık, artık.
Babası kandırmaya çalışırsa kökünden keseceğiz şimdi.
Yo yo bitti bitti. Saçını kesmeyeceğim artık. Tarayacağım.
Hadi kandır onu babası. Kandırmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Anne baba şurada bitti. Şurada saçlar var.
Ha?
Evet, senin saçların.
Saçlar.
Tamam, basabilirsin. Hadi dön. Babası kandırmaya çalışıyor arkadaşlar şimdi. Kandırabilirse kök... Ali kuşa bak. Kocamandı.
Anne yok o kuş değil ki kartal.
Kartal ne geziyor? Evet kesi boş. Şuradan at makası. Şuradan şuradan. Şuradan at makası. Hepsi gitsin saçlarına.
Şaka yapıyor dedim.
Yok bebeğim.
<laughs> Ali saçlarını çok seviyor arkadaşlar. İzin vermiyor ki.
Baba ya şaka yaptın mı?
Tamam dur, şaka yap.
Şaka yaptım şaka, tamam, atmayacak oradan. At hadi bu. Buradan at makası. Görmesin.
Duydum.
Duydun mu ne dedim?
Bu da artık istedim.
<laughs> Sen saçlarını niye kestirtmiyorsun bakayım söyle.
Ee, kaçıyorum ben.
Niye kestirtmiyorsun?
Gel tarayacağım artık gel.
Dur tarayacak.
Gel tarayayım tarayayım.
Kaçıyor yine arkadaşlar bakın.
Oğlum tarayacağım ya.
Yine kaçıyor. İbo biz bunun saçını nasıl kestireceğiz?
Nasıl yapacağız ya?
Nasıl yapacağız?
Kendi bir gün yetiş, yetişkin olduğu zaman kendi kestirir ya.
Ya kestirtmiyordu. Ellerine sağlık.
Tamam gel. Tamam gel al.
Tamam hadi git. Bitti makas.
Makası bıraktım.
Makası bana ver. Ver makası. Kaldırdım makası, korkma.
Daha bir tane daha saç var. Saç var saç.
Bitti.
Korkma. Ali Necati'yi kandıramıyoruz arkadaşlar.
Ayakta dur. Ayakta dur.
Ay oturayım ya oturacağım.
Kanmıyor. Kaçıyor ikide birde.
Dur, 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 dur.
Aa, oturmak istemiyorum dedim.
Saçına birazcık sprey sıkıp tarayacağım, dur.
Spreyi sıkıyor, spreyi.
Oturayım ya oturayım.
Tamam hadi otur. Otur, otur hadi otur.
Hadi otur.
Yoruldum.
Oy. Hadi spreyini sık tarayalım bakayım babası. Arkadaşlar nasıl keseceğiz bu saçların hepsini? Nasıl kel yapacağız bunu ya şimdi? Az sonra kel olmuş halini göreceksiniz.
Yok, kel olmadım ki.
Kel
Saçlarım,
Dur.
olmadın, evet.
saçlarım yeni ama.
<laughs> Evet, hepsi yeniden duruyor anneciğim. Merak etme, baban uçlarını kesti sadece şu an.
Evet. Arkadaşlar.
Ay bakayım bakalım nasıl oldu tıraşın. Gel bakayım bir göster bize.
Dur şöyle dur. Şöyle.
Bakın.
Şöyle bak bir bana.
Aa, çok yakışıklı bir çocuk
Yok,
Evet.
oldun gene.
yakışıklı olmadım. Kötü oldu.
Nasıl Ali Necati'nin saçları nasıl oldu yorumlara yazın.
Bence kötü, bence kötü oldu.
Kötü mü oldu?
Hayır, çok yakışıklı oldun.
Ya,
Dön bakalım.
Ucunu kesti sadece.
ya yok, kötü oldu.
Hadi bakalım. Hadi arkadaşlarına söyle arkadaşlar.
Kötü oldu ya, kötü oldu.
Güzel mi oldu sizce, kötü mü oldu? Yorumlara yazıyoruz.
Yazın. Sabotaj yapıp onu kel yapacaktım da kıyamadım saçlarına ya.
Yapamadık, kıyamadık. Evet.
Kıyamadım.
Kötü oldu.
Bu videomuzun da burada sonlandırıyoruz.
Şöyle arkana dön. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Hoşça kalın, bizimle kalın.
Baba verdi bir ceza vereyim babama.
Hoşça kalın. Hadi babana bir ceza şimdi.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Oğlumun saçlarına kıydı. Ona bir ceza vereceğiz. Şortlarda görürsünüz cezamızı. Hoşça kalın.